Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için Konya sokak lezzetlerini tanıtmaya çalışacağız. Etli ekmekten bahsetmeye çalışacağız. Arkamda görmüş olduğunuz alanda Mevlana Meydanı var. Meydandaki etli ekmekçilere bir bakacağız. Yapılışını, yapıldıktan sonraki lezzetini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Videomuzu izleyip paylaşmayı unutmayınız. Geldiğimiz yeri de tarif edecek olursak şu görmüş olduğunuz alan Mevlana Meydanı. Mevlana Meydanı'ndan ortalama 50 metre sol tarafa, yani çarşıya doğru yürüdüğünüzde görmüş olduğunuz üzere Konya Mutfağı, Konya Büyükşehir'e ait olan yeri görürsünüz. Şimdi gittiğimiz yeri merak edenler için de söyleyelim. Şu görmüş olduğunuz alan Mevlana Meydanı olarak bilinmektedir. Mevlana Meydanı'ndan ortalama çarşıya doğru 50 metre kadar yürüdüğünüzde burada Konya Mutfağı'nı görmektesiniz. Konya Büyükşehir'e ait mutfak son derece çok harika bir şekilde hizmet vermektedir. İçerideki elemanlar müşterilere harika ilgileniyor. Masa düzenini görmektesiniz. Çok harikaydı. Çok temizdi. Etrafta çok güzeldi. Görmüş olduğunuz üzere ben salata tercih etmediğim için bunlardan söyledim. Siz de istediğinizi söyleyebilirsiniz. Etli ekmekleriniz de bu şekilde, yani harika. Şöyle yani işte çıtır çıtır olduğunu söyleyebilirim. Harika yapıyorlar burada. Gerçekten tavsiye ederim. Etli ekmeğimizi yedikten sonra sizleri tarihin merkezine götürmek istiyorum. Burası Konya Aziziye Camii. Tarihi bir cami. 17. yüzyılda Şeyh Ahmet tarafından 1671-1676 tarihleri arasında yaptırılmıştır. Ve çok büyük bir yangınla kullanılamaz hale yaptırıldıktan sonra kullanılmaz hale yani gelmiştir.
1867 tarihinde tekrar Sultan Abdülaziz'in annesi tarafından yaptırılıp hizmete açılmıştır. Görmüş olduğunuz üzere pencereleri giriş kapısından çok çok büyük olduğu için içerisi son derece ferah bir camidir. Ve yani buranın tarzı şey tarzı, bakın barok tarzı diye bilinmektedir.